Trakya Tohumcular Derneği Başkanı İbrahim Toruk'la beraberiz. İbrahim Bey, e, yerli üretimle ilgileniyorsunuz. Burada tohumcuların da başkanlığını yapıyorsunuz. Yerli üretim nasıl gidiyor? Pazarlama sorunu çekebiliyor musunuz? Üretimde sıkıntılar yaşanıyor mu? Bunlarla ilgili kısa bir bilgi verirseniz sevinirim.
Şimdi e, tabii ki biz e, Trakya Tohumcular Derneği, yani Trakya bölgesinde faaliyet gösteren tohumcuların e, bir derneğimiz var. O dernekte faaliyet gösteriyoruz. Tabii son dönemde hibrit ayçiçeği ile ilgili çok e, basında ve müthiş bir e, çalışma yapıyoruz. Yaklaşık iki yıldır Kalkınma Ajansımızın desteğiyle hibrit ayçiçeği tohumunda yerli milli vurgusu yaparak e, hem ortak olduğumuz Trakya Tohum A Ş hem de kendi şirketimiz Sarı Tohumculuk'ta ve bununla birlikte de bu sene iki üç firmamız daha yerli milli hibrit ayçiçeği üretimine başladı. Bunun nedeni de şu, e, Trakya Tarımsal Araştırma Enstitümüz bölgemizde e, uzun yıllardır beraber çalışıyoruz ve Türkiye'deki ayçiçeği tohumluğunun referans e, araştırma enstitüsü. E, tabii neden e, ayçiçek tohumuna böyle merak sardığımı söyleyeyim. E, Türkiye'de dört tane türde yüzde yüz dışa bağımlıyız. Bunlardan en önemlisi de bölgemiz ve ülkemiz için hibrit ayçiçek tohumu. Aslında ülkede baktığımızda yüzde yüz dışa bağlıyız. Ancak dünyadaki global ülkelerin Türkiye'deki üretimlerini hem iç piyasa, iç piyasa, dış piyasada çok büyük bir satışları var. Hatta şunu söyleyebilirim. Dünya üzerindeki hibrit ayçiçek tohumu üretiminin yüzde seksen beşini ama yüzde otuz beşi Türkiye'de üretiliyor. Bizim, bizim derdimiz şu, bunu milli hale getirip milli olarak bizim üretmemiz gerekiyor. Bizim firmalarımız. Çünkü biz e, Trakyalı tohumcular olarak şunu e, aslında ispatladık. E, bizim ürettiğimiz arpa ve buğday çeşitleri Türkiye'de hakim çeşitler oldu. Tamamen kendi ıslahımızdan çıkan hem buğdayda hem arpada, Edirne Araştırma Enstitüsü olsun, üniversitemiz olsun, özel firmalarımız olsun gerçekten çeşitlerimiz çok başarılı ve şu anda da Türkiye'de hakim durumdayız. E bunu buğdayda yapabildiğimize göre hibrit ayçiçek tohumda da yapabiliriz dedik. Yola çıktık. Ama bu gerçekten çok zor bir süreç. İki yıldır çok büyük mücadeleler vermemize rağmen hem Kalkınma Ajansı arkamızda olması hem ortak e, kurumumuz olan Tohum A Ş olmasına rağmen üretim yaptık. Üretim yaptığımız üretimi satışını çok zorlandık. Neden zorlandık? Ülkede maalesef şöyle bir olay var. Global firmaların hem ekonomik gücü hem Ar-Ge gücü hem de pazardaki güçleri çok fazla. Çok yoğunlar. Yani şöyle söyleyebilirim. Onların işte yüz elli iki yüz kişilik bir pazarlama ağı var.
Bizim işte üç dört kişilik pazarlamamız. Onların sonsuz sermayeleri var. Bizim sermayemiz yok. Onların eskiden e, geldikleri için bir güvenleri var. Bizim öyle bir e, yeni yeni oluşmaya başlayan bir güven var. Sermaye birikimimiz yok. Onlarda sermaye var. Tabii bu konuda biz çalışırken e, kamuda destek almaya çalıştık. Ta, Tarım İl Müdürlüklerimiz, ilçe müdürlüklerimiz, Tarım Bakanlığımız geçen sene bize müthiş bir yol verdi, destek verdi, şey yaptı. Ancak bu maalesef devam etmedi. Bu sene e, Türkiye'de açılan e, ihalelerde e, yerli milli vurgusu kesinlikle yapılmadı. Bir ilimiz daha haricinde. İstanbul Tarım İl Müdürlüğümüz, isim de veriyorum, yerli milli ve e, Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanlığı TAGEM'in geliştirdiği çeşitleri alacağız dedi. Diğer il, il, il müdürlüklerimiz, ilçe müdürlüklerimiz yağlık ayçiçeği dedi. Şimdi yağlık ayçiçeği deyince tabii ki bizim biraz önceki saydığım şeyden dolayı çiftçilerimiz e, ya da kamu kuruluşundaki yetkililerimiz tabii daha büyük global firmaları tercih ettiler. E, yüzde yetmiş beşinin e, Tarım Bakanlığı'ndan, yüzde yirmi beşini çiftçiden alarak tohum dağıtmaya, ihaleler açtılar. Burada da biz yerli milli olarak Trakya Tohumcular Derneği ve Trakya Çiftçi olarak çok mağdur edildik. Nedeni şu, belki e, Tarım Bakanlığı'nın tek projeleri, yani boş yer kalmasın diye bakanlığımızın açtığı ihalelerde bütün yerlere hibrit ayçiçek tohumu dağıtılırken e, e, yerli milli tohumun biz en azından yüzde otuz şart getirilmesini talep ettik ama yapmadılar. Maalesef biz üretimimizin e, yüzde ellisini e, satamamışken, yani ülkemizde e, kamu kurumlarının açtığı ihaleler e, atıyorum yirmi birimken bunun e, on beş ya da on yedi birimini yine global firmalar aldı. Biz o kadar uğraşmamıza rağmen hem basında hem, hem e, çalışmalarımızda maalesef yine global firmalarla rekabet edemez duruma geldik. Ha dediğim gibi biz bu mücadeleyi bırakmayacağız. Şimdi Trakya tohumcuları olarak arpada, buğdayda sağladığımız gücü, başarıyı hibrit ayçiçeğinde de. Çünkü bu bir ideal meselesi. De, derneğin ve derneğimizin üyelerinin bir ideali var. Bu da yüzde yüz dışarı bağlı e, olduğumuz tohumlarda e, bu bağımlılığı azaltabilmek amacımız da bu. Arkamıza ta, Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nü aldık. Özellikle hibrit ayçiçeğinde. E, yağlı tohumlarımız, Trakya Birlik yağlı tohumlar yine hibrit ayçiçek tohuma, e, tohumluğuna yatırım yapmaya başladı. Ar-Ge'sini kurdu. Trakya Tohum A Ş kurul, e, Trakya bölgesinde belki Türkiye örnek olacak bir çalışmadır. yirmi sekiz tane firmamızın, tohum firmamızın, borsalarımızın, üniversitemizin olduğu o hibrit ayçiçek tohum yatırımına var, Ar-Ge yatırımına başladı. Firmalı olarak biz e, hem kendi firmamız hem diğer arkadaşlar e, Ar-Ge'sine girerek e, bu sinerji yaratmak istiyoruz. Aslında bu sene bütün olumsuzluklara rağmen de biz e, Trakya Tohumcular Derneği ve derneğimiz üyeleri açısından da gerçekten iyi bir noktaya geldiğimize inanıyorum ve mücadeleyi de bırakmayacağız.
Savunma sanayinde, enerjide, e, bunun gibi birçok stratejik konularda yerli ve milli vurgusu yapıyor devletimiz. Tohum da çok stratejik bir konu çünkü yaşamsal bir konu. Gıda varsa dünya var, insanlar var. E, devletimizin tohum kısmında neden yerli ve milli e, vurgusu yapmadığına karar şey yapıyorsunuz?
Şimdi aslında şöyle düşünelim. Devletimizin bürokrasisi ve çoğu kesimi yerli tohuma baskı yapıyor ama yerli tohuma sahipleniyor ama çok bu da ironik bir olay. Türkiye'de ithal tohum ayçiçeğinde neredeyse yasak diyebiliriz. Yani Türkiye'de üretim yapmadıktan sonra dışarıdan gelmesi pahalı. Şimdi bir kavram kargaşası var. Şöyle, Türkiye'de üretilen bütün tohumlar yerli. Türk sertifikasıyla üretiliyor. Ama milli değil. Biz bunu söylediğimiz zaman bize şey yapıyorlar, yani garip karşılar. Türkiye Cumhuriyeti'nde işte bakanımız çıkıyor ya da bir genel müdür ya da Tohumcular Birliği Başkanımız çıkıyor. Diyor ki biz ihracatta ithalatı geçtik. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'ndeki ihracatın e, neredeyse yüzde yetmiş beşini yine yabancı firmalar yapıyor. Yani bu şuna benziyor. Mercedes geliyor burada. Sizin e, ülkenizde bir montaj hattı kuruyor, üretiyor. Dünyaya Mercedes satıyor. Yerli üretim Mercedes'iniz oluyor. Bu yerli bir ürün değil. Hatta şunu da iddiayla söylüyorum. TOGG biliyorsunuz çok meşhur. Herkes kuyruğa girdi. Ülke insanımız çok sahiplendi. Biz de sahipleniyoruz. Ama Türk e, TOGG yerli marka, milli markamız. Yani yerli üretim olmasına milli marka yaratmaya çalışıyoruz. Biz ayçiçeğinde de, ayçiçek tohumda da bunu istiyoruz. Nedeni de şu. Siz, ben e, şunu söyleyeyim, çok güzel bir laf ettiniz, çok stratejik. Bakın, e, gıda olmazsa ne arabaya binebilirsiniz, ne de cihaz kullanabilirsiniz, ya da cep telefonu kullanabilirsiniz. E, sizin milli, yüzde yüz kendinizin milli üretiminizi yapamazsanız, e, tarımsal üretiminizi, gıdanızı çok büyük problem yaşarsınız. Bunu yapabilmeniz için de tohumculuğun, yani bunun başlangıç materyalinde milli olması gerekir, yerli değil. Ben bununla ilgili çok açık bir örnek vereceğim. Kamuoyu çok iyi anlayacaktır. Aslında bunu defalarca anlatıyoruz. Ne yetkililere anlatabiliyoruz, ne halkımıza anlatabiliyoruz. Ya şimdi Rusya bir savaşa girdi Ukrayna ile. Rusya tohumunu aynı bizim mevcut e, zihniyetimiz gibi Amerikan firmalardan, Fransız firmalarından, İtalyanlardan ya da bizlerden alıyordu. E, bir şey olmaz, param var diyordu, alırım diyordu. Savaşa girdikten sonra tohum firmaları ambargo uyguladılar. Kendine ait bir firma yok. Şimdi bütün dünyadan, kara borsadan Harıl harıl tohumluk arıyor. Yine buluyor yani. Bir sene buldu, seneye hiç bulamayacak. O zaman ne oluyor? Üretimi büyük sektöre veriyor. Yani bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde üretemediğimiz dört türde yabancılar bize ambargo uyguladıkları zaman tohumsuz kalmayız. Ama verimimiz yüzde elli düşer. Kaliteli tohum yetiştiremediğimizden dolayı. Ne yapmamız gerekiyor? Bu dört türe devletin, Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanlığı'nın hangi kanun, hangi yönetmelik ya da hangi uluslararası ilişkiler olursa olsun bu dört türde güçlü firmalar yaratmak zorunda. Bunun için de destek vermek zorunda. Yani biz şunu bağırıyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Tarımsal Araştırmalar ve Politikaları Genel Müdürlüğü'nden ortaklaşa bir projeyle çeşit alıyoruz. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin Tarım Bakanlığı'nın Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün açtığı ihalelerde veremiyoruz. Kimin karşısında veremiyoruz? Yabancı firma karşılarında. Yani benim aslında Türkiye'de dernek üyelerimin, Tohum A Ş'nin, Trakya Birliği'nin ya da başka bir firmanın milli olan, yüzde yüz sermayesi Türk olan bir firmanın yüzde yüz sermayeli ürettiği bir tohumu sattığımızda yine biz royalti hakkını Tarım Bakanlığı ödüyoruz. Yani biz yine bakanlıkla ortağız, bakanlıkla çalışıyoruz ama nedense royaltisi nereye gittiği belli olmayan. Yani Türk çiftçisi bugün alıyor, çiftçi çiftçiyi bilinçlendirmek zorunda. Türk çiftçisi bugün her aldığı bir torba tohumun yüzde bilmem kaçını Amerika'ya gönderiyor, Fransa'ya gönderiyor. Yani siz millilikten bahsediyorsunuz. Çiftçinin aldığı, siz bakanlık olarak tohum alıyorsunuz, onu çiftçiye dağıtıyorsunuz. Siz bakanlık olarak hem Türkiye'de faaliyet gösteren o firmaya destek veriyorsunuz ama belli bir oranı da Fransa'ya, Amerika'ya ya da Çin'e gitmesini sağlıyorsunuz. Bu nasıl millilik diye ben soruyorum. Ee, ama şu bir gerçek. Bunlar bizi yıldırmayacak Trakya Tohumcular Derneği olarak. Çok iyi niyetli arkadaşlarımız var bürokraside. Bize çok destek olanlar. Bakanlığımızda çok destek olan insanlar var. Kendilerini şeyin önüne atan insanlar var. Ee, yerli milli tohumu direkt olarak savunan, mücadelesini veren, bizim kadar mücadelesini veren, e, taşın altına elini sokan insanlar var. Bunlara yani e, minnettarız. Bunlarla ortak çalışıyoruz. Eninde sonunda e, mücadele kolay bir şey değil. E, mücadele edeceğiz. Yüzde yüz dışa bağımlı olduğumuz dört türde de gerçekten ülke satına ayırmış tohumcularımızla yerli, hem yerli üreteceğiz hem de milli tohumları, milli çeşitleri yerli üretimle hem Türk çiftçisine hem de dünyaya satacağımıza inanıyorum.